Oyun günlüklerinden herkese merhabalar. Bannerlord'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümde hatırladığınız kadarıyla turnuvalarda bayağı şan, ün, e, zırh her şeyi yaptık. Şimdi bu bölümde yavaş yavaş yine çapulcu avımıza devam edeceğiz. Yine turnuvalara devam edeceğiz. E, ayrıyetten kuzeye yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Hadi bakalım. Yalnız yedi yüz seksen bir kişilik ordu inanılmaz bir yere gidiyor. Çapulcu var on iki tane. Paramız var, yiyeceğimiz var. Devam edelim. Hmm, bir sığınak. Güzel. Bu sığınağa bir saldırmak istiyorum. Akşam karanlığını bekliyoruz. Saldır. Ha, burada adamlarımızı da seçiyoruz. Çok güzel. Ee, ben burada okçuları alma yönünde değilim. Okçuları alma abi. Çoğunlukla bize böyle kalkan duvar yapacak adamlar lazım. Evet arkadaşlar. Hepiniz şöyle bir kalkan duvar yapın. Saldırın. Çünkü karşımıza okçu çıkarsa sıkıntı. Gel. Ne o? Taş mı atıyorsunuz? At abi taşı at. Harika. Abi. Oh. Ay şerefsiz. Aman. Kalkanlar önemli. Tabi kalkan yaptığınız sürece mızraklılar var abi. Baksana direkt mızrak atıyorlar ya. Of. Kalkandan mızrağı alamıyoruz. Beyler geliyor musunuz? <laughs> Yani tek dalmak da her baba yiğidin harcı değil. E, hadi arkadaşlar. E, hadi. Gel. Gel.
Şurada okçu var. Alın, alın onu aşağı. Fazla kişi kalmadı. Bu tarafta yok değil mi? Yok. Evet, güzel bir sığınak patlatıyoruz şu anda. Bu çapulcuların sığınağı galiba. Veya dağcıların sığınağı mı acaba? Hmm, üç adam. Bu son son üçlü grup. Son üçlü grup. Aman. Oba. Oba. Alın abi. İşte bu. Bu ne böyle? Hayırdır kardeş? Anlaşma mı yapacağız? Eşkıyalarla ben düello yapmam. Yapmam. Saldırın. Of. İşte bu. İşte bu. Bir adam düştü galiba bizden. Evet, bir adam yaralı. Önemli değil. İyileşir. Güzel. İmparatorluk piyadesi. Güzel. Harika. Çok güzel şekilde dağ haydutlarını temizledik. Uuu, tutsaklar. Al abi tutsak. Ama askerleri alamam, kusura bakmayın. Piyadelerimizi hızlı bir şekilde geliştirelim. İmparatorluk eğitimli kıdemliye çevirelim. Uuu, aman tanrım. Aman tanrım. Mükemmel. Etraftaki kişi, etrafta olan şeylerle de, köylülerle de aramızı iyi tuttuk. Güzel. Hemen buradan çapulcudan sonra Umbrella'nın orada şey de var. Turnuva da var. Turnuvaya da gireriz. Yok. Biz direkt turnuvaya gidelim. Seviye atladım bu arada. Gürüm diye <laughs> seviye korkuttu beni. Gönderi silahlar full. Hmm, okçuluğa bence vermeyelim şu anda. Atlıya verelim. Ha evet, ayrıyetten beceri puanı da geldi. Hmm, burada güç olabilir aslında. Ee, veya sosyalliğe bir tane verelim. Çünkü ticaret micaret yaparken e, güzel oluyor. Bu arada şu e, klan Şurada bir rol, rol verelim ya. İzci, cerrah, mühendis. Bu ne? İşte ticaretle alakalı. Bir izciye verelim, daha iyi şu anda. Hemen turnuvamıza katılalım burada. Şu ana kadar hiç turnuvalarda yenilgi yüzü görmedim. Güzel. En azından satarız. Hmm, iki iki. Bak tam vuracakken ben yetiştim yalnız bak. Bana borçlusun. Oğlum, oğlum karambole gittik ya. Güzel. Abi sen okçusun. Okçusun. Sen okçusun. Güzel. Allah tam vururken böyle olmaz. Böyle olmaz. Sen okçusun arkadaş. Okçuluğunu bil. Öyle. Hmm, burada bir şey. Oh. Pardon. Abi çok hızlı. Çok hızlı. Ben ondan hızlı. Aman yarabbim. Huh. Bir turnuva daha. Bu turnuva zorluydu. Bu turnuva zorluydu. En azından bir zırh daha aldık. Namımız kırk dört nokta dört. Nam üç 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 gidiyoruz. Ticaretimize bakalım. Mm-mm. Bunu satarım abi. Sat. Oo, kalkanlar. Benim kalkan daha iyi. Hepsini sat gitsin. Yalnız burada bir süvari kılıcı var. Ama benim süvari kılıcım daha iyi sanki. Hmm, burada bir tane gönderili silah var ama benimki daha iyi yani. Boş ver.
Efsane bir paraya çıktık. Burada bir alim var. Alim almak istemiyorum ya. Daha çok böyle savaşçı cinsine doğru gitmek de istiyorum. Çapulcu on. Deniz. Bu ne? Deniz haydutu mu? Geç. Artık para var. Pek e, düşünmemeye gerek yok. Evet. Kuzeye geldik. Tayal. Hmm, evet. İlk kuzey turnuvası. Turnuvaların kralı geldi. Kuzeylileri de tanıtmak lazım. Bu ne? Kuzey fırlat, fırlatma balta. E hadi. Tüh. Okçulukta çok iyi değilim ya. Oğlum birisi bana vuruyor ama anlamadım nereden. Oğlum lan. Allah. Of. Yapacak bir şey yok. Umarım. Şimdi bir tane adam aldım. Umarım bizi es geçer, pas geçer ya. Ya bizim grup da çok kötü. Maviler çok iyi gitti ya. Yalnız ikişer tane okçu. Ben onu hesaba katamadım. Abi bizimki gümleci. Of, kafa, kafadan da yedi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane daha. Bir tane daha. Allah be. Düştü. Umarım. Ah iyi. Çok şans. Çok büyük şans. Çok büyük şans. Ya, bu balta acayip ya. Abi direkt güm. Mızrakçı. Abi sakin. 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 Hop hop. İşte bu. Oo, finalde Foreign. Ünlü birisi. Boşa. Milis olarak harika bir dodge yaptı. Bravo. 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 Boşa. Evet bu. Ve final. Final. Gel bakalım. Bu Mu? Dur tamam. Bu mu direkten biraz aşağı. Oo, bu güzeldi abi. Direkt kafaya. Hadi güle güle. Horim iyi uykular. Gel bakalım fırlatma baltası. kırk yedi dört. Namımız uçarcasına gidiyor. Satacağım. Hızlı bir şekilde şöyle. Kaç kuruş veriyor? Ama güzel para verdi ya. Biraz tahıl, biraz balık, biraz tereyağı, biraz et. Ya adamların biraz şey alsınlar ya. Böyle protein alsınlar ya. Bu arada hala yirmi adam mı alabiliyoruz? Aa, şu tutsakları da bir verelim ya. Satalım daha doğrusu böyle. Şu handan tutsakların fidyesini al. Al. Handa kim var? Alim. O kanlı bağlı kal, kanlı balta Uslav. Gel kardeşim senle bir konuşalım. Selamun aleyküm. Kanlı balta Uslav. Ben Deli Balta. Hmm. Gel. Şimdi birliğimize bir yoldaşımızı aldık. Ne yazık ki bir tane şey olduğu için bir taneye vermemiz lazım. Bir kişi vermemiz lazım. yirmi yirmi olması için. Şimdi biraz yavaş yavaş kanlı baltayı da bir giyindirmemiz lazım ki <clears throat> savaşlarda işimize gelsin. İşimize yarasın adam. Gel. on altı çapulcu süper. Para ayağımıza geldi.
Move out! Arrow, move! Forward! Footmen! Onwards! Warriors! Get moving!
Çabuk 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 çabuk. Hızlı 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 beyler. Hızlı beyler. Hadi bakalım okçular. Gösterin bakalım ürününüzü.
Rah! Footmen! Shields forward!
Geç abi düzene.
Warriors! Attack!
Saldırın. Oğlum durun lan daha. Bu da adam her tarafına ok yemiş ölmemiş. Şu aslında biraz atımı hızlandırabilirim ya. Bu çok, ay Allah. Çok yavaş bir at ya.
Deli balta <laughs> nereye gidiyorsun sen? <laughs> Bu ne ya? Şaka gibi. Şaka gibi. Deli balta tam şey, kanlı balta tam kanlı balta çıktı. Okey, güzel eşyalar. Hadi bakalım şöyle kuzeyin karlı dağlarını aşaraktan yavaş yavaş çıkalım. Hmm, seviyeyi de atlamışız. Ne bu? Gönderili silah. Evet. Neymiş böyle? Uzakta tut. Gönderili silah saldırısının rakipleri devrimi ihtimali yüzde otuz artar. Hmm, yüzde yirmi beş daha fazla hasar verir. Gönderili silah süvarileri attan düşürür. Senin güzel. Ormanlık alanda, batanyalı olmadığım için ormanlık alanda çok yavaş gidiyor. Karlık alanda da stüdyolı olmadığı için yavaş gidecek. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şu klan seviyesi çok az kalmış. Çok az kalmış. Ondan sonra on beş birlik daha, yani yaklaşık kırk, otuz beş kırk birliğe kadar çıkabileceğiz. Bu arada yoldaşlarımıza bile bir iş de verebiliriz. Mesela sen, evet, hekimlik verebiliriz kanlı balta. Aman milletin ayağını mayağını, cartını curtunu kesmeden. Sibir. Sibir'de herhangi bir şey yok abi. Direkt hiç uğramadan geçebiliriz. elli dört günlük yemeğimiz var. Varnopa. Varnapol. Gel. Hemen bir arena yapalım Varnapol'da. Hmm, light. Ne bu? Mızrak mı? Aman Allah'ım. E, şaka mısın oğlum sen? Oğlum hemen düştün ya. Bu da şeymiş. Tam da köylüymüş ya. Yani yapacak bir şey yok. Bize Allah'ın cezaları geldi. Adamlara Allah'ın lütufları geldi. Hmm. Kısmetsiz. Cenk mutsuz. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam. Güzel bir orada bir on iki çapulcu gördüm. Gel bakalım aslan parçası.
Yalnız biraz okçularım benim az gibi. Biraz daha okçularıma özen göstermem lazım gibi geliyor bana.
Footmen, here! Bows!
Gel okçular yukarı çıkın abi siz.
Move!
Ee, piyadelerim olduğu yer güzel.
Infantry! Shields up!
Kalkan duvarımı yapayım. Yalnız İmparatorluk Saray Muhafızı da maşallah daha uzaktan gördün mü çakıyor abi. Bari çakabiliyor mu? Bir de o var. Vurabiliyor musun lan? Yok. Dırt. Abi eğitimler daha iyi gibi. Neyse.
Footmen, hear me!
Askerler saldırın.
Attack!
Saldır. Oğlum okçulara doğru kaçılır mı lan? Ah. Hmm, okçulara doğru kaçılır mı oğlum? Manyaklar. Güzel. Süper. Klanım arttı. Klanım artmasıyla beraber maşallah maşallah kırk yedi adama çıkartabilirim artık. Tam istediğim gibi oldu. Bu kuzeyden askerler almak istiyorum. Hmm, savaşçı al. Burasının savaşçıları güzel. Baltalı savaşçılar olduğu için ekstra bir bonusu var yani. Gel. Bence savaşçı biraz burada yeterli gibi geliyor bana. Çünkü burada en azından altın giderime de çok dikkat etmem, dikkat etmem lazım. Altın giderim fazlalaşırsa bu sefer sıkıntıya düşerim. Bu arada bir krala gidip ona bağlılığımı da sunabilirim aslında. Bu kuzinetler olabilir. Kuzinetler, kuzinetler veya e, kuzeyliler de olabilir aslında. Bu ne? Ailemi kurtar. Radagos, Deli Balta seni görmek ne güzel. İster inan ister inanma ciddiyim. Ben de seni arıyordum.
Hayırdır kardeş? Sakin ol, sana bir şey anlatacağım. Anlat bakalım. Kardeşlerini bulduk. Vay, ama eski ortağım Gardner'ı ihanet etti. Vay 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 vay. Senin eski ortağın sana ihanet etti. Hadi bakalım, çocukların serbest bırakıldığını görmek üzere kampa gittik ve bizi orada ele geçirdiler. Evet. Ne alçaklar değil mi? Evet. Bence biraz senin alçaklık var gibi. Bu meslekte bile yoldaşlarına ihanet etmek hoş karşılanmaz. Eyvallah. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Neredeymiş kardeşim o? Şuradaki sığınakta. Tamam. Gideceğim. Ah. Balgard'da önce bir turnuvaya bir katılalım. Ondan sonra ailemizi kurtarmaya gidelim bence. Hadi bakalım. Bakalım burada turnuvada ne güzel bir şey, güzel bir şey verirse. Wow, heavy. Hadi bakalım kısmetimize. Ay Allah, yine mızrak. Ay lanet. Gel buraya. Evet. on yediyi soktuk. iki. Güzel. Güzel. Hadi be. Abi ben yirmi iki yirmi iki vuruyorum. Adam çakıyor ya. Şükür. Bana niye at vermiyorsun ki? İyi, birebir. Birebir. Ben biraz bunlarda iyiyimdir. Kahretsin. Adamın zırhı çok iyi ya. Güzel. Ha, baban. Ya yapma. Güzel. Gel buraya baban. Bir yirmi beş vururum abi. Bir yirmi beşim var. Evet, bir on dokuzum daha var. Evet. Hadi oğlum aç. Aç. Yok artık.
Hadi aslanım. İşte bu. İşte bu. Güzel. Mızrak mı? Babanla mızrak kapışması. Hadi bakalım. Gel. Yapma be. Hadi seri abi. Benim gönderi silahım iyi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Harika. Uf. Güzel abi. Güzel. Bu heavy ee, zırh çok çok iyi geldi. Ailemi kurtarmadan önce zırhlanmaya ihtiyacım vardı açıkçası. Hemen bakalım abi ticarete gidip. Nerede benim zırhım? E işte yirmi sekiz gövde zırhı var. Abi bu gövde zırhını alacağım. Ama bu arada da şey almak istiyorum ya. Kafa değil de böyle bir omuzluk zırhı almak istiyorum. Param var. Yani o kadar da param yok. <laughs> Heh, bu güzel. Evet. Efsane. Güzel. Heavy zırhı da aldık. Biraz Handa artık dinlenelim biraz. Getir ancı içkime. Oh, evet arkadaşlar. Kuzeydeyiz. Güzel turnuvalar kazandık. Zırhımızı yeniledik. Bu arada da ailemizin kaçırıldığını ve yerini bulduk. Çok önemli. Ama en azından artık e, üçüncü bölümün sonuna gelelim. dördüncü bölümde ailemizi kurtarmaya gideceğiz ve Batanya'ya doğru yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.